El-liratu Türkiyetu tuvasilul hubute ve masrifiyyune yettehimune müessesatin maliyeten Britaniyeten bi muvasalatil hecemati li id'afiha. Türk lirası hubut iniş demek, inişe devam ediyor. Yani değeri düşüyor anlamında. Aşağı doğru iniyor değeri yani. Hebete yehbitu hubutan. Aşağı iniyor. İnişi diyelim yani fiyatının düşüşü. Düşüş daha iyi burada. Ve masrifiyyune bazı bankacılar yettehimune suçluyorlar bir takım İngiliz mali kurumlarını, müessesat kurumlar maliye, müessesatin maliyeten Britaniyeten bir takım İngiliz finans kurumlarını, finans kurumları daha iyi suçluyorlar. Onu yani parayı, 50 lirayı Türkiye'yi, Türk lirasını idaf için yani zayıflatmak için saldırılarına saldırıya devam etmekle suçluyorlar. Yettehimune bi ile kullanılır itteheme. Bazı bankacılar bir takım İngiliz finans kurumlarını Türk lirasını zayıflatmak için ona saldırmaya devam etmekle suçluyorlar. Muvasalet de vasalenin mastarı, yuvasilinin mastarı devam etmek. Hecemat saldırılar. İd'af da ed'afe yud'ifu id'afen zayıflatmak demek. Zayıf düşürmek yani. Evet. Ekonomik bir metin var karşımızda. Ekonomiye dair bir metin. Vasaletil liratu Türkiyetu emsil hamise sukutaha el harrel müstemirra münzü üsbu'in. Bir haftadan beri devam eden, süre giden sıcak düşüş diyor. Yani sıcak düşüş derken Hızlı demek istiyor herhalde. Yani burada har diyor. Har. Sıcak demek. Hür desek hur serbest düşüş, o da olmaz. Sıcak diyeceğiz yani hızlı anlamında. Hani derler ya arkadaşlar, piyasanın ateşi yüksek derler. O anlamda yani. Piyasanın yani ekonominin ateşinin yükselmesi ne demek? İşlerin iyi gitmemesi demek yani. Evet, Türk lirası hamis, yevmül hamis, perşembe, dün perşembe bir haftadan beri süren düşüşüne devam etti. Evet, sükutul har ya da hur dersek serbest düşüş olmaz. Har diyeceğiz buna yani. Litenhadira ila edna müsteven leha alel itlaqi ve yasilu si'ru dularil vahidi ila 7,25 lira ten. Buradaki lam lamul akıbe ya da lamul meal yani sonuç lamı. Buradaki lam sebep lamı değil yani. İnhadera fiili arkadaşlar diyor ki bakın inhatta min uluvin ila esfelin esfele. Yukarıdan aşağı düştü diyor. Nezele hebeta diyor bakın feceten ve bir kuvvetin yani ansızın ve güçlü bir şekilde düşmekmiş. Güzel. İnhadera. İnhadera dem'u gözyaşı aktı düştü. Nazarat ileyhi fe izâ dem'uhu yenhadiru ala haddeyhi minet teessürü. Evet tamam, inhadera demek ki aşağı indi demekmiş yani. Ama ansızın ve güçlü bir şekilde. İla edna müsteven en alt seviyeye inmesi için demiyoruz. İnmiş oldu diyoruz yani. Böylece en alt seviyeye inmiş oldu. Leha onun yani liranın en alt seviyesine alel ıtlak kesinlikle. Kesinlikle en alt düzeye inmiş oldu. Alel ıtlakı görüyorsunuz. Bila istisna, istisnasız olarak absolutely diyor yani kesinlikle. Evet. Burada ne demiş? Itlakan alel ıtlak kattu ebeden ala veçin am min gayri istisna, istisnasız olarak, genel olarak. Genel olarak anlamı da varmış. Genel olarak yani en alt seviyeye inmiş oldu alel ıtlak. Ve yasilu si'ru dolari doların fiyatı el vahid bir doların fiyatı varıyor ila 7.25 liraya varıyor. Ulaşıyor.
Şöyle yapabiliriz. Liten hadira ve yasile. Vav'ı şu atıf kabul edip yasile fiilini tenhadira'ya bağlayasak da olur. Hatta öyle yapalım. Ve sonuç olarak yani. Bu lama lamul ta'lil manası vermiyoruz. Velakinneha tehassenet kalilen cidden ila 7,23 liraten mukabile dolar. Ve huve edna si'r leha munzu Ağustos ab am 2018. Fakat o yani Türk lirası çok az tehassün etti, iyileşti yani. İyileşti çok az. 7.23 oldu yani. 1 dolar karşısında mukabile dolar. 7.23 lira oldu yani. Ve huve edna si'r. Bu en alt fiyat. En aşağı fiyat. Türk lirasının 2018 Ağustos'undan beri en aşağıdaki fiyat. Ve ya'nil inhifadul kıyasiyyu li liratin emsi hasarataha li ektere min 20% min kıymetiha munzu bidayetil am. Bu şu anlama geliyor ve yani bu şu anlama geliyor. İnhifadul kıyasi rekor düşüş. Yani inhifadul kıyasiyyu liratin bir liranın yani liranın lirati liranın rekor düşüşü ne anlama geliyor? Hasareteha kaybetmesi anlamına geliyor. Onun kaybetmesi değerinden %20 senenin yıl başından itibaren, yılın başından itibaren, senenin başından itibaren değerinin %20'sini 20'den li ekteremin 20'den fazlasını kaybetmesi, hasarat, kayıp anlamına geliyor. Ve vasafetil heyetül mes'uletu an tanzimil masarifi Türkiye'ti emsi eyye muamele ten masrifiyeten kad tuettiru ala es'ari sarf bi enneha istiglaliye ve mudille. Evet, şimdi burada diyor ki bankacılık düzenleme, Türk Bankacılık Düzenleme Kurulu'ndan sorumlu o. Yani Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu var ya, BDDK oluyor. Diyor ki yani Türk bankalarını düzenleme, tanzim, Türk Bankacılık Düzenleme Örgütü yani kurulu Düzenlemeden sorumlu heyet. Yani BDDK oluyor. Niteledi, vasafen niteledi. Dün eyye muameletin masrifiyetin, herhangi bir bankacılık işlemini, muamele işlem, bankacılık işlemini kad tuethiru ala es'ari sarf, döviz fiyatlarına olumsuz etkileyebilecek, kad ihtimal bildiriyor. Döviz fiyatlarını olumsuz etkileyebilecek herhangi bir bankacılık işlemini bi enneha istiglaliyetun ve mudalliletun. İstegalle yestegillu istiglalen, burada güzel bir anlam var. İntefe'a minhu bi gayri hakkın, haksız yere faydalanmak diyor. Çok güzel, haksız ticaret. Mudallile de arkadaşlar yanlış yani yanlış bilgi veren, saptıran, haksız ticaret ve yanlış bilgi olarak niteledi. Vasafet bi enneha istiglali ve mudallile. Yani fiyatlara olumsuz etkileyecek. Essere ala olumsuz etkiledi demek. Sarf fiyatları, sarf döviz fiyatlarını olumsuz etkileyebilecek herhangi bir bankacılık işlemini haksız ticaret, haksız menfaat temini ve yanlış bilgi verme olarak, yanlış bilgi olarak nitelemiş. Ve hazzerat min neşri eyyeti malumatin mudalliletin ev şaiatin abral interneti ev eyyi menassatin uhra bi şe'ni es'ari sarfil umlatil ecnebiyyeti. Hazzerat uyardı. Yine az önceki BDDK yaymaya karşı, yayınlamaya, mudallile yani saptırıcı bilgi, aldatıcı bilgi, yanlış bilgi yani ye karşı ya da söylenti, şayiata karşı, şayiat yayınlamaya karşı, internet üzerinden, internet vasıtasıyla ya da herhangi bir minassa yani platform, başka bir platform üzerinden. Ne hakkında? Bişe'ni es'ar sarfil umlatil ecnebiye, yabancı paraların alınıp satılmasıyla ilgili fiyatlar hakkında. Yani döviz fiyatları hakkında. Yabancı umla dedi, umlat dedi, umlenin çoğulu, umle para birimi demek. Yabancı paraların sarfı yani dövizi fiyatları, döviz fiyatları hakkında, bir şey hakkında demek.
Ve gâmetil mesarifi Türkiyetu muakharan bi bey'i dolar bi kuvvetin lida'mil lirati illa enne hazihi tarika lem tucid nef'an. Lem tucidi nef'an. Türk bankaları en son, yani son olarak çok sayıda dolar sattı. Gamet bi bey'i sattı demek. Gamebi yaptı. Gamet bi bey'i ya sattı. Dolar satışı yaptı. Güçlü bir şekilde, yani çok sayıda lirayı desteklemek için. İlla enne hazi tarika, fakat bu yöntem lem tucdi nef'an, fayda vermedi. Ecda, ecda nef'an, nef'a demekmiş. Efade. Yani to be useful, helpful. Faydalı olmak. Avantajlı olmak. Help yani yardımcı olmak. Fayda vermedi diyor. Ecda nef'an. Sadece ecdaya bakarsak nef'aymış. Evet. Ecda nef'a faydalı oldu. Ecda lem tücdi nef'an fayda vermedi diyor. Ala sa'idin ahara galet mesadiru masrifiyetun Türkiyetun enne. Aslında inne olacak. Galeden sonra inne gelir. İnne ba'zal müessesatil maliyeti fi London tegumu bi şira'il umlati sa'be mines suk. Ala sa'idin ahar dediği öte yandan diyebiliriz biz, öte yandan. Başka bir düzlemde kelime anlamı. Bazı Türk banka kaynakları şöyle dediler. Londra'daki bazı finans kurumları tegum bişira satın alıyorlar. El umlati sa'be mines-suk, yani pazardan zor olan umleleri, paraları, zor bulunan demek istiyor herhalde, yani pazardan zor bulunan yani para birimlerini satın alıyormuş. Düne en yekune ledeyha suyule en yekune ledeyha suyuletun minel lirati Türkiyyeti. Arkadaşlar umle sabe diyor ki naktun yahtafizu bi kıymetihi ve yes'ubu lizalike tahviluhu. Yani zor bulunan demekmiş. Kıymetini muhafaza eden ve bozdurulması zor olan diyor. İngilizcesi de hard currency'ymiş.
Hard currency'nin manası da arkadaşlar sağlam para demekmiş. Sabit para, bir güvenli liman veya güçlü para birimi. Ha, güçlü para birimi, tamam. Yani umle sabe dediği güçlü para birimi oluyor. Şimdi bakın. Burada diyor ki buraya kadar yaptık. Dune en yekune ledeyha suyuletun minel lirati Türkiye. Suyule likidite demekmiş. Likidite. Yani Türk lirası likiditesi olmadan, olmaksızın piyasadan sağlam para satışı yapıyormuş. Yapmışlar Londra'da bazı kurumlar, finans kurumları. Evet. Ve evdahatil mesadiru, bu kaynaklar açıkladı, evdahat açıkladı. Enne hadihil müessesati, bu kurumlar lem tefi biltizamatiha, sorumluluklarını yerine getirmedi. Vefa fi bi iltizam demek yani verilen söz, uyulması taahhüt edilen, ha taahhüt. Taahhütlerini yerine getirmediler. Ticahel bünuki Türkiye, Türk bankalarına karşı minel lirati, lirayla ilgili olarak yani. Lira konusunda Türk bankalarına taahhütlerini yerine getirmediler. Mukabilel umlati sabe, sağlam para birimlerine karşı. Elleti işteratha, satın aldıkları. Şimdi şöyle bu kurumlar sağlam paraları yani euro ve dolar gibi paraları, güvenli liman paralarını satın almışlar. Fakat buna mukabil Türk bankalarına lira taahhütlerini yerine getirmişler. Yani lira. Böylece lira azalmış. Lira azalınca da piyasada lira, yok lira azalmış demeyelim. Lirayla ilgili liraya karşı taahhütlerini yerine getirmişler. Herhalde lira azalmış değil de dolar, döviz azalmış yani. Ve ezafet ekledi bu kurumlar. Evzahat açıkladı ve ekledi. Tilkel müessesat, yani kaynaklar açık ekledi. Enne tilkel müessesat, bu kurumlar ebdet taksiran, kusur gösterdi, yani kusur yaptı, kusurlu davrandı. Ebda ortaya çıkardı, taksir ortaya çıkardı, yani kusurlu davrandı. Bi ifa iltizamatiha, taahhütlerini yerine getirmede rağme temdidil benkil merkezi, Merkez Bankası'nın uzatmasına rağmen temdit, İğlâ nizamil havalatil maliye elektroniyen, EFT yani EFT elektronik finansal havaleler sisteminin kapatılmasını Merkez Bankası'nın uzatmasına rağmen İğlak kapatılma nizamil havalatil maliye elektroniyen elektronik finansal havaleler yani EFT havaleler sisteminin kapatılmasını Merkez Bankası'nın temdidine uzatmasına rağmen verdikleri sözleri yerine getirmemişler. Bu konuda kusur göstermişler. Ve galet eydan enneha kâmet bi hecematiha zıddel umleti Türkiye. Ve kaynaklar yani el mesadır şöyle dediler yine ek olarak o kurumların yani bahsi geçen tilkel müesseset bu kurumların kâmet bi hecematiha hücum ettiklerini zıddel umleti Türkiye Türk lirasına, Türk parasına karşı mütecahileten kavaide sukil hurra serbest piyasa kurallarını göz ardı ederek, mütecahileten göz ardı ederek Es-sukul hurra serbest piyasa. Bittezamülü me'a likai veziril hizaneti vel maliyeti Türkiye Berat El-Beyrak. Türk Maliye ve Hazine Bakanı Berat Elbeyrak'ın görüşmesiyle aynı zamanda bittezamülü me'a aynı zamanda lika kiminle beraber peki? Me'a adedin minel müstesmirine devliyin emsil yevm. Emsil evvel pardon. Önceki gün yani önceki gün. Önceki gün uluslararası yatırımcılarla çok sayıda yatırımcıyla beraber lika görüşmesi esnasında görüşmesinin sırasıyla görüşmesiyle aynı zamanda serbest piyasa kurallarını göz ardı ederek Türk lirasına saldırdılar. Saldırdıklarını söylemiş yani kaynaklar.
Ve efadet mesadiru maliyetun fi Ankara ve İstanbul. Ankara ve İstanbul'da bazı finansal kaynaklar ifade ettiler. Enne sulutati Türkiye'de Türk yetkilileri tenebbehet lihazihil hecemat, bu hücumlara, saldırılara karşı haberdar oldular. Yani uyanıklık gösterdiler. Tenebbüh. Ve bedeet icraatin kanuniyeten, yasal işlemler başlattılar. Zıdda tilkel müessesat, bu kurumlara karşı. Ve galet ennel hecematil haliyete teşbihetun bima hadese matla'al amil hali. Şöyle demiş o kurumlar, şu anki saldırılar, bunu diyen kim peki? Finansal kaynaklar. Bazı finansal kaynaklar şöyle dediler. Şu anki saldırılar şebihetün benziyor. Bima hadese matla'al amil hali. Bu yılın el amel hali bu yıl demek. Bu yılın girişinde, başında olanlara benziyor. Olanların benzi. Haythu gâlel mes'ulûnel etrak. Nitekim Türk yetkililer şöyle dedi. Vakteha, o zaman yani yılın başında ennel icraatilleti ittehazeha es-sulutat, yetkililerin aldığı icraatlar, yaptığı işlemler. Şimdi ittehazel icraat demek işlem, yaptığı işlemler tesebbebet bi hasaira haile tesebbebet bi hasaira hailetin litilkel müessesat. O kurumların büyük zararlarına sebep oldu. Yani Türk lirasına karşı saldıran kurumlar. Bi hasaira hailetin, hail korkunç, devasa demek. O kurumların, litilkel müessesat, o kurumların zararına sebep olmuştu.